2K kuralım vardı. Karanlıkla kalabalık. İkisinin de içine çıkmazdım. Bana yabanisin demeye başladılar. Tavır yaptığımı zannedip küsen tavşanlar olmuş. Halbuki alakası yok. Sanat için soyunurum diyenler normalde ne kadar giyinikse ben de insanlardan o kadar uzağım. Çağıran var mı? Bıraktım. Sen de boşlayıver. Çocuğun kitap istese para yok diyorsun, cağaraya sıvıyorsun. Her neyse, Hacem seni sordu. İnşaatın betonlarını suladı mı ki?
Paranın para zamanı 3 liraydı.
İşte hoş geldin.
Şu üstündeki ne Ali? İnsanlara milli servet bilinci deyince futbolcudan başkasına kafası basmıyor.
Yalan dünya. Anne sen öne geç de Mehmet arkaya binsin. Sıkışmayın.
Şş, bak hele, ucuz zeytinyağı yok mu burada? Geçen vardı, hepsi pahalı bunların ya.
Yalanında bari dürüst ol da sabit bir yalan söyle.
Firavun'un zulmü anaların rahmine kadar uzandıysa, Musa'yı Firavun'un sarayında aramanın vakti gelmiştir.
Terbiyeyi kontörlü zannedip harcamaya kıyamayan, bireysel gelişiminde ilerleyemeden küresel değişim nutukları atıp, buralarda aşınmaktansa taşınmak daha iyi olur mantığıyla yola çıkan, aslında sıradaki şarkı armağan edilecek kadar sıradan olan bir adamın yolda yıpranma hikayesi. Faraza. Yolda Kocayanlar. Aktüelnet.net'te.